Güllerim soldu kaldırımlarda, gonca yüklü dallarıma ayaz vurdu. Demlerim oldu son akşamlar, bir nefeslik duraklarda çiçek açtım bir tek sana. Güvenmiştim, öncem yoktu sonra.
Yoktu.
Soyundum, sevinç giyindim. Sevinmek sanki bir suçtu. Hani her şeyindim ben senin, hani kardım, hani karlarda açan çiçektim, vazgeçilmezdim.
Durdu
Hani karlarda açan çiçektim, vazgeçilmezdim.
kalbe
Kalbe dolan o ilk bakış unutulmaz, unutulmaz. Sevda ile ilk uyanış unutulmaz, unutulmaz.
unut
Kalbe dolan o ilk bakış unutulmaz, unutulmaz. Sevda ilk uyanış unutulmaz, unutulmaz.
da
İlkbahar, yaz, mevsim mevsim, birkaç mektup, resim.
bir
Yıllar geçse o bir isim unutulmaz, unutulmaz. İlkbahar resim, yıllar geçse o bir isim unutulmaz, unutulmaz.
ya.
İlkbahar yaz.